Merhaba arkadaşlar. Excel anlatımlarımıza son hız devam ediyoruz. Bugün MaxBet Gold grubun hazırladığı ilk yarı maç sonucu Excel'ini anlatacağım sizlere. Bu Excel'de zaten iki kısım var. Bir verilerin girildiği sayfa var. Bir de analiz sayfası mevcut. Hemen şöyle bir maç değerlendirmesi bakalım. Hatta dünkü maçlardan bak bakalım. Öncelikle bitmiş bir maçları değerlendirelim. Mesela Leganes Real Sociedad maçı var İspanya Ligi'nden. Şuradan İspanya Ligi'ni açalım. Head to head kısmına geliyoruz. Yani karşılaşma kısmına gelip maç takımlarımızı seçiyoruz. Leganes ve Real Sociedad. Burada arkadaşlar verileri tersten alacağız yukarıya doğru. Bu ligde daha tam on maç Leganes maçıyla oynandı ama dokuz maç üzerinden de değerlendirme yapabiliyor Excel. Şöyle hemen açalım. Ev sahibi verilerini yapıştıralım. Hemen arkasından da deplasman verilerini yapıştıralım. Şimdi verileri yapıştırdığımızda e, bize zaten maç sonucunun iki olacağını gösterir gibi bir durum söz konusu. Şurada ilk yarı sonucunun iki olacağını, maç sonucunun da iki olacağını e, tahmin ediyor. E, buradaki ilk yarı maç sonucu oranları da şuradaki e, verilerden geliyor anladığım kadarıyla. Hani buradaki yüzdelik dilimlerden geliyor. Şimdi maçın bir buçuk üstü yüzde elli iki, sıfır beş üstü yüzde seksen yedi. Hani bir buçuk üstü olacağını bile e, düşünmüyor aslında. Maçın alt olma ihtimalinin yüksek olduğu gözüküyor ama maç e, üstte biter gibi geliyor bana bazen. E, şuradaki skorda iki sıfırla biteceğini veya bir sıfırla biteceğini gösteriyor maçların. Ama baktığımızda zaten maçlar nasıl bitmiş? İlk yarısı Real Sociedad bir sıfır almış ve iki sıfır almış. Gerçekten iyi bir tahmin olmuş bu. E, Lille Paris Saint-Germain maçı için de bir değerlendirme yapalım veya Bundes, Almanya Bundesliga için Frankfurt maçı için de bir değerlendirme yapabiliriz. Hemen Fransa Lig biri açalım. Oradan bir değerlendirme yapalım. Bir de Frankfurt maçını açalım. Dünkü maçlarda bunlar. Head kısmına geldik tekrar. Takımlarımızı seçeceğiz. Lille Paris Saint-Germain maçı. Hemen Lille'i seçiyoruz. Ve Paris Saint-Germain maçlarını seçiyoruz. Burada arkadaşlar geriye doğru kopyalama yapıyoruz.
Tam on maç oynanmış. Şunu kopyalayalım. Ev sahibi verilerini yapıştırıyoruz. Hemen diğer takımı da aynı şekilde kopyalıyoruz. Ev sahibi verilerini yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra e, maç sonucunun ikiden iki olması bekleniyor. üç bir gibi bir skor bekleniyor. E, bakalım karşımıza maç nasıl bitmiş, onu bir ayrıntılı inceleyelim. Maçın ilk yarısı sıfır bitmiş arkadaşlar. E, Fransa Ligi bu az gollü bir lig. Yani çok nadirdir. Yani üst maçlarını çok zor görürsünüz. Hani bazı bilindik takımlarda üst çok oluyor. Örneğin Monaco maçında veya Ternana, pardon o İtalya Ligi'ndeydi. Lille maçlarında e, Laz falan yani üst görünebiliyor ama Lille maçında bu sefer üst olmamış. Ne hikmetse genellikle üst biter maçları, Lille maçlarını. Ama maçta her iki takım da bayağı şey oynamış anladığım kadarıyla, konsantre olarak oynamışlar. Tabii takım kadrolarına bakmadığımız için kesin bir şey konuşamıyorum. Şimdi bir de Almanya maçı vardı. Onu da hemen değerlendirmemizi alalım ve bugünkü maçlardan ya da oynanan maçlardan birine bakalım. Sonuçlarını birlikte görelim. Borussia Mönchengladbach maçı var. Hemen head to head kısmına tekrar gelerek Borussia Mönchengladbach. Diğer takımımız neydi? Eintracht Frankfurt. Çok zor takım isimleri var bu Almanların. Frankfurt, Frankfurt şöyle. Aynı şekilde verileri geriye doğru alıyoruz. Son maçı almıyorum her zamanki gibi. Bu ligde daha az maç oynanmış. iki, dört, altı, sekiz maç falan oynanmış. Ama burada doğru verilere ulaşamama ihtimalimiz yüksek. Yani ligde en az on maç oynanmış olması lazım bu Excel'in doğru değerlendirebilmesi için. Şimdi maçın ikiden iki biteceği yönünde e, skor tahmini sıfır bir bir ve sıfır bir şeklinde bir tahmini var. Yani maç sonucu iki, bir buçuk üst olasılığının az olduğu, bir sıfır da bitebilir yani bu maç. Yani bu değerlendirmelere göre iki buçuk alt bitmesi bekleniyor. E, maç nasıl bitti? sıfırdan sıfır bitti arkadaşlar. Mesela bu maçta e, bilemedi. Bir de oynanmamış bir maç, bakalım bugüne ait neler var, hemen inceleyelim.
Mesela İngiltere Ligi'nden bir maç olabilir. Watford Hull City maçı var. sıfır sıfır devam ediyor şu anda. Hemen İngiltere'yi açalım. Evet, kısmı evet. Takımlarımızı seçelim. Watford, Hull City. Popular on maç arkadaşlar. Daha dokuz maç olmuş bu ligde de mesela. Ee, biraz daha ligler ilerleyince bu Excel'in daha sağlıklı çalışmaya başlayacağını düşünüyorum. Yani bu Excel'i o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Hemen ev sahibi verilerini yapıştıralım. Bir de deplasman verilerini yapıştıralım. Bakalım bize ne bir sonuç verecek. Sıfırdan bir bitmesi bekleniyor. İlk yarı gerçekten sıfır bitti arkadaşlar. Eğer burada Watford gol atıp maçı kazanırsa e, gerçekten başarılı olduğunu söyleyebileceğim bir Excel olacak. Yani buradaki analizlere göre e, benim tahminim yani maçın alt bitmesini bekliyordum zaten ben de. iki buçuk alt bitme olasılığı çok yüksek bence. E, bir sıfır gibi bir skorla bitebilir. Hani buradaki skor tahminleri içerisinde yok ama büyük ihtimalle bir sıfır gibi bir skorla bitme ihtimali de yüksek. Hatta maçın berabere bitme ihtimali bile yüksek bence. E, çünkü her iki takım da çok iyi motive olmuş durumdalar şu anda e, kendi liglerinde. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Size anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese bol şanslar dilerim.